Merhaba arkadaşlar, WatchWolf'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Unity'de zamanı nasıl yavaşlatabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle çok fazla zaman kaybetmemek adına bir sahne hazırladım. Bu sahnedeki şu karakterimiz oyun başladığında ard arda bazı dövüş animasyonları gerçekleştirerek bir koreografi oluşturuyor. Ve biz de zamanı yavaşlatarak daha etkileyici bir görüntü almaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şurada hiyerarşi kısmına sağ tıklıyorum. Buraya bir tane create empty diyerek boş obje oluşturuyorum. Bu objenin ismini de time controller veriyorum. Yani zaman kontrol edicisi. Yine aynı şey ismini de bir script oluşturacağız. Ona da time controller diyorum. New script yani yeni script, create and add yani oluştur ve ekle. Şimdi scriptimizi ekledik. İki kere tıklayıp scriptimizi açıyoruz. Şimdi zamanı yavaşlatmak, daha doğrusu zamanı hızlandırmak, yavaşlatmak, zamanla oynamak Unity'de çok kolay. Ne yapıyoruz? Şuraya geliyorum. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Void set time scale. Yani ne demek bu? Zaman ölçeğini ayarla. Sonra diyorum ki buraya time nokta time scale eşittir. Yani zaman ölçeği eşittir. Burada ben bir float değer oluşturuyorum. Buna da time scale diyorum. Sonra buraya yine aynı şekilde time scale diyorum. Daha sonra buraya şu şekilde bir şart oluşturuyorum. If input nokta get key down key code nokta a. Yani A tuşuna basarsak demek bu. A tuşuna basarsak şu olsun. Set time scale. Yani bu fonksiyon çalışsın. Tabi bu değer alıyor. Değeri ne olacak? Diyorum ki set a field. Bunu inspector'da görebilmez adına ekledim. Daha sonra buraya da yine bir float değer. Diyorum ki slow time scale. Daha sonra buraya slow time scale'i ekliyorum. Ve şu an A'ya bastığımız zaman verdiğimiz slow değerine göre de yavaşlama olacak. Daha sonra yine aynı koşulu tekrarlayarak zamanı normale getirmek istiyorum. Diyorum ki bu da S'ye bastığımız zaman da şu kısım 1 olsun. Şimdi neden 1 dedik? 1 demek zaman normal akış hızında gidiyor demektir. 2 dersek 2 kat hızlı gidiyordur. 0.5 dersek normal akış hızına göre yani yarısında bir hızla gidiyor demektir. Şimdi şurada tekrardan oyun ekranımıza dönelim.
Mesela ne yapalım? 4'te 1 yavaşlasın. Yani 0.25 değerini buraya giriyorum. Şimdi oyunu başlatıyorum. Şimdi karakterimiz oynuyor. Ben şimdi A'ya bastığım anda gördüğünüz gibi karakterimiz yavaşladı. S'ye bastım, normal hızına geldi. A'ya bastım, yavaşladı. Şimdi mesela diyelim ki tekrar S'ye basıp hızlandırıyorum. Şuradaki değeri daha da düşürelim. Mesela nokta 1. Hemen bakıyorum. Şu an A'ya bastım. Pardon. A'ya bastım. İyice yavaşladı. Mesela bu değeri nokta 75 yaptım. Tekrardan buraya geldim. A'ya bastım ve nokta 75 şeklinde hızımızı ayarlamış olduk. S'ye bastım, normal hızda. Hatta bunu tam ters şekilde hani şöyle büyüterek zamanı hızlandırabiliriz. Mesela şu an 2 yaptım ve A'ya bastım. Karakterimiz ilk kat daha hızlı. Noktadan nokta 25 ayarlıyorum. Normal hızına getiriyorum. Yani şimdi burada şöyle bir durum var. Siz sanki her şey oldu ve video bitti gibi düşünüyorsunuz. Video bitmedi. Çünkü her şey düzgün görünmesine rağmen bu yaptığımız şey bir konuda biz hata oluşturacak. Şurada bir gizli küp koydum. Bu küpü açtım ve gördüğünüz gibi normal fiziksel olarak düştü. Şimdi yukarı doğru kaldırdım, bıraktım, düştü gördüğünüz gibi. Gayet iyi çalışıyor. Peki ben şimdi gelsem buradaki şuradaki değerimi mesela şu an çalışıyor. Bu değeri şu an aktif etsem, yani A yaptım, zaman yavaşladı. Buradan kübümü tekrar aldım. Yukarı çıkardım ve gördüğünüz gibi takılarak düşüyor. Neden? Çünkü Unity'nin fizik hareketlerini çalıştırırken ayrı bir çalışma mantığı var. Yani normal frame'leri atlattığı gibi, yani kareleri değiştirdiği gibi olmuyor. Şu an yaptığımız bu sistem gayet de tüm normal şeyler için geçerli. Yani işte koordinatsal hareketler için, transform, translate için ve benzeri her şey için geçerli. Burada animasyon oynadığı için yine koordinatsal bir hareket gibi bunu değerlendirebiliriz. Zaman düzgün bir şekilde değişebiliyor. Ama fizikte işler o şekilde ilerlemiyor. Yani şimdi gördüğünüz gibi fiziğin kendi bir time scale'i var ve buna göre değişiyor. Şimdi bunu kapatıyorum. Size bunu göstermek için edit kısmına geliyorum. Burada Project Settings'e geliyorum. Daha sonra tekrardan burada Time kısmına geliyorum. Şurası. Burada gördüğünüz gibi Fixed Step diye bir şey var. Biz şimdi ne yaptık? Zamanı 4'te 1 yavaşlattık değil mi? Bunu 4'e bölüyorum. Şu anki değerimize bakalım. Şimdi bunu aşağı doğru şöyle aldım. Tekrardan çalıştırdım oyunu. Şimdi kübü açıyorum en başta. Evet, gayet güzel düşüyor, akıcı.
Şöyle bakıyorum. Evet. Gayet iyi. Daha sonra şimdi zamanı yavaşlatıyorum. Zamanı yavaşlattım. Kübü kaldırdım. Bunu bıraktım. Evet, küp hala akıcı akıyor. Gidiyor. Peki biz böyle mi yapacağız? Kesinlikle böyle yapmayacağız. Çünkü şöyle bir şey var. Buradaki şey aslında fiziğin tekrardan şöyle eski haline getireyim. Hesaplanma süresiyle alakalı. Şimdi fizik işlemlerini hesaplamak Unity oyun motoru için aslında masraflı bir iş. Yani sistemimizin zorlanmasına, ısınmasına, yavaşlanmasına, donmasına sebep olabilir. Bu değer ise bizim standart değerimiz ve genelde bu değer kullanılıyor. Bunu daha fazla arttırırsak fizikte hani daha böyle sistemimiz rahatlarken, yani kasma ihtimaller daha azalırken fizik işlemlerinde hatalar olabilir. Bunu azaltırsak fizik işlemlerimiz daha doğru çalışır ama sistemimiz ise daha fazla zorlanır. Yani aslında bu değerle oynamak istemeyiz. Ama biz bunu şu şekilde oynayacağız. Yani anlık olarak, yani gerektiği zaman oynayacağız. Şimdi buraya geliyorum. Diyorum ki şuraya time nokta fixed delta time. Şimdi bunu da eşitliyorum. Ne eşitliyorum? Time scale'imizi belirlemiştik. Time scale'imizi şurada kendimiz vermiştik. Time scale'imizi alıyorum, çarpıyoruz. Daha sonrasında da şöyle yapabiliriz. 0.02. Genelde bunu bu şekilde yaparlar ama hani bunun daha iyi bir yolu var. Çünkü burada sabit bir değer verdik. Yani bizim start değerimiz bu olmayabilirdi. Yani şöyle demek istiyorum. Mesela buraya geldim tekrardan. Project Settings'ten açtım. Şimdi bu 0.02 sabit değer. Genelde bunun varsayılan değeri olduğu için bunu veriyorlar. Ancak peki bizim varsayılan değerimiz 0.05 olsaydı hatalı bir işlem olurdu. Yani bunu her sisteme uyan bir şekilde yapmamız lazım. O yüzden bunu tekrardan kapatıyorum. O zaman bu değer bizim için uygun değilmiş. Şimdi buraya yeni bir değer tanımlayacağız. Float start fixed time step diyebiliriz. Bunda start'ta da bu değeri almamız lazım. Diyorum ki yani oyun başladığı zaman her değerle uyum olabilmesi için böyle bir yöntem tercih ettik. Start fixed time step eşittir time nokta fixed delta time. Bu da bizim bu değerimizi her zaman vermiş olacak. Tam şu noktaya burada da 0.02'yi siliyorum. Diyorum ki start fixed time step. Şimdi kaydediyorum. Ctrl S ile tekrardan döndüm. Evet, başlattım oyunu.
Şuradan Time Controller'dan bakalım. Değerimiz 0.25. A'ya bastım ve oyun yavaşladı. Tam oldu, küpü tekrardan geliyorum. Küpü açtım. Gördüğünüz gibi smooth bir şekilde, güzel bir şekilde düştü. Tekrardan burada yukarı kaldırıyorum. S'ye basıyorum. Hızlı düştü. Yukarı kaldırıyorum. Tabii önce bir A'ya basayım. Yani gördüğünüz gibi sistem her türlü her hıza göre uyumlu oldu. Bugünkü eğitimimiz de bu kadardı. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok kıymetli kanalın büyümesi açısından. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.